Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, sağlığımıza birçok faydası olan ayvanın yararlarını keşfedeceğiz. Ayva, hem lezzetli hem de besleyici bir meyve olarak bilinir ve birçok sağlık sorununa karşı koruyucu etkileri vardır. Peki, ayvanın sağlık üzerindeki faydaları neler? Hadi birlikte inceleyelim. Bağışıklık sistemini güçlendirir, yüksek C vitamini içeriği sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Sindirim sağlığını destekler, lif açısından zengin olması, sindirim sisteminin düzgün çalışmasına yardımcı olur ve kabızlık sorununu hafifletir. Antiinflamatuar özelliklere sahiptir. İçerdiği bileşenler sayesinde iltihaplanmayı azaltabilir. Kalp sağlığını korur, kolesterol seviyelerini dengeleyerek kalp hastalıkları riskini azaltabilir. Kanserle savaşabilir, antioksidanlar ve polifenolik bileşikler içerir, bu da kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebilir. Cilt sağlığını iyileştirir, yüksek antioksidan ve vitamin içeriği, cildin sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Yaraların iyileşmesini destekler, iyileştirici özellikleri sayesinde yaraların daha hızlı iyileşmesine katkı sağlar. Mide bulantısını azaltır, hamilelik dönemindeki mide bulantılarını hafifletmek için ayva şerbeti veya suyu tüketilebilir. Asit reflüsünü hafifletir, ayva şerbeti, asit reflüsü semptomlarını azaltabilir. Alerji semptomlarını hafifletir. Ayva, alerjik reaksiyonların etkilerini azaltmaya yardımcı olabilir. Öksürüğü hafifletir. Ayva suyu veya şerbeti, öksürüğü yatıştırabilir. Bağırsak iltihaplanmasını giderir. Sindirim sistemini düzenleyerek bağırsak sağlığını korur. İshali keser, ayva yaprağının kaynatılmasıyla elde edilen su, ishalin hafifletilmesine yardımcı olabilir. Göz sağlığını destekler, bazı göz rahatsızlıklarına karşı koruyucu etkisi olabilir. Cinsel arzuyu artırır, cinsel isteği artırıcı etkileri olduğu düşünülmektedir. Toksinlerin atılmasına yardımcı olur, vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olabilir. Saç sağlığını destekler, içerdiği mineraller saç foliküllerinin sağlığını artırabilir ve saç büyümesini teşvik edebilir. Düşük kalorili besin kaynağıdır, diyetlerde kullanılabilecek düşük kalorili bir meyvedir. Adet düzensizliklerine yardımcı olur, adet döngüsünü düzenlemeye yardımcı olabilir. Baş ağrısını hafifletir, ayva çiçeklerinin tüketilmesiyle baş ağrıları azaltılabilir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum, görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.